Herkese merhaba. Bugün kutu açılışı yapacağız. Kutumuz burada. Bakalım bugün ne almışız. Tat tat tat. <laughs> İki tane yaramaz kedi. Merhaba deyin. İlk kutu açılışımızı gerçekleştirdik. Darısı diğerlerine. Gel buraya. Kafanda ne var? Evet, bunlar tamamen parodi amaçlıydı. Yanlış anlamayın. beş saniye falan kaldılar kutunun içinde. Hemen İşte bunlar. İsteyene veririz bunları ya. Çok yaramaz oldular. Hadi. Gel. Görüyorsun değil mi? Bak şuradan geçiyor. Manyak mısın? Gel buraya. Gel yanıma. Evet, bunları Amerika'ya gönderiyoruz. Neyse hadi yeterli bu kadar. Bir el sallayın. Bir el sallayın, görüşürüz deyin. Bir sonraki paket açılışında görüşürüz.